Güvenlik görevlisi Eray Parlak durakta beklerken kalp krizi geçiren yolcuya kalp masajı yaparak onun hayatta kalmasını sağladı.
O esnada zaten benim nöbetim vardı. Saat 3 suları gibiydi. Vatandaş zaten bana geldiğinde iki büklüm olmuştu. Çünkü seri bir şekilde geldi bana ve dedi ki ben nefes alamıyorum. Şu an kalp krizi geçiriyorum. Kendimi hiç hissetmiyorum dedi. İşte baktığım zamanda da zaten dudakları morarmıştı. Kusması falan da vardı. Anlattığı şeylerde de zaten kalp krizi belirtilerini gösteriyordu. Ben ivedilikle ambulansa haber verdim. Durumu bildirdim. İşte istasyonumu, ismimi falan söyledim. Adresi verdim. Bu gibi durumlarda da biz ambulanstan sonra vardiyada hangi şef ya da amir varsa onu arayıp bilgilendirmek durumundayız. Onlar da sağ olsunlar, ben aradıktan sonra kamera karşısına geçip zaten içeridelerdi. Beni yönlendirdiler. İşte şöyle yap Eray, şunu yaparsan daha doğru olur Eray. Hani sonuçta insan telaşlı olabiliyor. Bazı istasyonlarda tek, bazı istasyonlarda çift çalışıyor. Ben o esnada tektim zaten. Ben vatandaşı içeriye taşıdım. İçeri aldıktan sonra da zaten sert bir zemine yatırmamız gerekiyordu. İstasyonun içine diz kurdum ve kendisini dizime yatırdım. Bu esnada da kendisiyle sürekli konuştum. Hani onu bilincini yerinde tutmak amacıyla kendisini konuşturdum. İşte kaç yaşındasın, ne işle meşgulsün arkadaşım, işte ismin nedir falan. O anda bir sıkıntı yoktu ama ondan sonra baktım ki çok kötü olmaya başladı. İşte kusmaya başladı. Ben tamamen gidiyorum artık, nefes alamıyorum, beni kurtar deyince ben de o esnada son olarak, çünkü yapmam gerekiyordu. Dinlediğim zamanda da nefes gelmiyordu bana. Kalp masajı yapmak zorunda kaldım. Hani kalp masajı yaptım. O esnadan sonra da zaten kendisi ben o masajı yaptıktan sonra biraz rahatlamaya ve nefes almaya başladı. İşte derin derin nefes alıp öksürmeye başladı. Ben de bu esnada biraz rahatladım zaten.
Burada ben değil de biz Samulaş baktığınız zaman şehrin bir ucundan bir ucuna toplu taşıma olarak hizmet veren bir kurum. Ve 150 tane personeli var bunun. Şimdi baktığınız zaman ben değil de hangi arkadaşım olursa olsun aynı özveriyi, aynı sadakati zaten gösterecekti. Sadece istasyona gelen bir vatandaşın hasta olması değil de bakıyoruz şüpheli bir durum oluyor, şüpheli bir paket olabiliyor. Bunun için her zaman güvenlik olarak hazır olmak ve uyanık olmak zorundasınız. Yani her an her şey olabilir. İstasyonda başınıza bir şey gelebilir. Sonuçta istasyonda bulunan vatandaşın can ve mal güvenliğinden güvenlik olarak sorumluyuz yani. Daha sonra kendisiyle bir telefon görüşmesi yaptık. Çok da merak ediyordum aslında ben. Ulaştı bana. Yani ben ona teşekkür ettim. O bana teşekkür etti. Çok iyi olduğunu, kendisi köyde istirahatte olduğunu söyledi bana. Öyle kısa bir görüşmemiz oldu. Zaten o esnadan sonra da ben acaba bu hastaya ne oldu? İşte bu vatandaşa ne oldu? Allah korusun başına bir iş gelseydi ben elimden geleni yaptım ama bu beni vicdanen çok rahatsız ederdi yani. O psikolojiyi 2-3 gün hani üstümden atamadım.